Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz çok güzel geçmiştir. Şimdi bu videoda artık haftanın son iş gününü konuşacağız. Haftamızı kapatıyoruz. Cuma gününü konuşacağız, yedi Kasım'ı. Her zaman olduğu gibi gelin numerolojiyle başlayalım ve şöyle bir bakalım. Acaba bu haftanın son iş günü verimli geçecek mi? Biriken işlerimizi tamamlayabilecek miyiz? Evet, numerolojiyle başlayacak olursak yedi on bir iki bin yirmi beş tarihi karşımıza dokuz sayısını çıkartıyor ki dokuz son sayı, bir döngünün son sayısıdır. Bir döngüyü kapatıyoruz, bir hikaye tamamlanıyor, bitişlerle, tamamlanmayla alakalı çalışan bir enerji var Cuma günü sevgili dostlar. Cuma günü Venüs'ün günü genel anlamda. Burada Venüs'ün de önemli bir rolü var. Hadi gelin astroloji kısmına da bakalım. Ee, ama hemen hem numeroloji hem astrolojiyi böyle bir araya getirirsek eğer, Venüsyen konularda bir takım tamamlanmalar söz konusu olabilir. Belki önemli kararlar e, verme aşaması vesaire bu cuma günüyle e, ilişkili olabilir sevgili dostlar. Peki Venüsyen konular neler? Venüs'ü konuşmamız lazım. Bu cuma günü Venüs ön planda gökyüzünde. Bir kere Venüs'ümüz, aşk tanrıçamız, değil mi? Afrodit'imiz. E, Terazi burcundan Akrep burcuna geçiş yapıyor. Terazi burcundayken kendi krallığındaydı ve çok güçlüydü. Fakat şimdi hiç de sevmediği bir alana geçiyor. E, Akrep burcunun alanına geçtiği için burada oldukça zarar görür e, Venüs genellikle. Dolayısıyla Venüs'ün temsil ettiği bütün konularda bir takım zorlayıcı e, unsurlar olur genellikle sevgili dostlar. Venüs Akrep burcuna geçerken hem ikili ilişkiler açısından hem de bunu da unutmayalım parasal konular açısından e, önemli gündemler oluşabilir e, hayatlarımızda. E, özellikle bu cuma günü finansal piyasaları biraz daha böyle dikkatli izlemekte fayda var. Çünkü burç değiştirdiğinde Venüs e, gökyüzünde bir dinamik değişir açıkçası. Farklı burçlarda farklı e, enerji yayar e, gezegen. Dolayısıyla böyle bir dinamik değişikliği olduğunda bu finansal piyasalara da yansıyabilir. Özellikle akrep gibi bir burca geçtiği için akrep çok parayla ilişkili bir burç. Boğa akrep aksı çünkü çok parasal böyle konularla e, ilişkilidir. E, dolayısıyla burada böyle önemli hareketleri bekleyebiliriz parasal konularda. Aynı zamanda şunu da söylemem lazım. Şimdi boğa aksında da bu cuma günü önemli bir hareket var. O da Uranüs'le alakalı. Biliyorsunuz son yedi yıldır Uranüs Boğa burcunda yolculuğunu yapıyor. Ve bu yedi yıl içerisinde finansal piyasalarla alakalı da birçok etki görmüş olduk. Ee, ve son defa olmak üzere Uranüs Boğa burcuna giriş yapıyor. Gerçi giriş yapıyor diyorum ama belki şöyle demek daha doğru olur. Retro hareketinde geri geri geliyor aslında Boğa burcuna. Artık son noktaları koyacak, son dokunuşlarını yapacak önümüzdeki birkaç ay içerisinde ve daha sonra artık Boğa burcuna bir daha geri dönmemek üzere İkizler burcuna geçmiş olacak Uranüs. Dolayısıyla tam da bu cuma günü Boğa burcuna dönüşü Uranüs'ün, aynı zamanda Venüs'ün de Akrep burcuna geçişi ve Venüs'ün aynı anda Akrep burcuna geçer geçmez aynı anda Plüton'la oldukça zorlayıcı bir kare açı kurması ve de Uranüs ve Neptün'le beraber Venüs'ün yod açı kalıbını oluşturması gerçekten bu cuma gününü oldukça stresli, yoğun bir gün yapıyor dostlar. Birçok olay, birçok gelişme, bütün bunlar mümkün görünüyor sevgili dostlar. Ee, aklıma tabii birçok seçenek burada geliyor açıkçası. Hani Uranüs işin içinde çok olduğu için e, sarsıntılar mesela, e, onun dışında e, finansal piyasalarla zaten çok alakalı gökyüzü. Bundan bahsettim ama e, nihayetinde Venüs'ten de bahsediyoruz ya, ikili ilişkiler alanında özellikle burada e, zorlayıcı sınavlar, zor, zorlayıcı testlerden geçebilir ilişkiler. Özellikle akrep doğasında ve Plüton etkili çok manipülatif olaylar içerisinde kendimizi bulabiliriz. Maşa olarak kullanılmamak için çok dikkatli olmalıyız. Gerçekten karşımıza büyük manipülatör kılıklı insanlar çıkabilir. Bunun dışında ilişkilerdeki dinamikler biraz daha böyle toksik ilişki kıvamında olabilir. Aşırı tutku, aşırı um, bağımlılık e, ilişkilerde mesela aşırı kıskançlık, bunlar e, ön plana çıkabilir ve çok stresli e, bir takım olaylara sebebiyet verebilir. Şiddet içeren, taciz gibi olayları içeren mesela, e, zorbalık e, gibi şeyleri içeren bir takım olayları tetikleyebilir sevgili dostlar. Çok dikkatli olunması gerekiyor. Şimdi bu hafta biliyorsunuz dolunay vardı çarşamba günü. Yine e, Akrep'teydi Güneş ve Boğa'daydı e, Ay. Fakat e, hani bu haftanın en zor günü dolunay olmalıyken bence bu haftanın en zor günü cuma günü dostlar. Çünkü e, gerçekten gökyüzü sert. O yod dediğim açı kalıbı, e, orası da çok sert. E, işte Tanrı'nın parmağı deniliyor astrolojide bu açı kalıbına ve Venüs'ü gösteriyor Tanrı'nın parmağı. Yani gökyüzünün çok net e, böyle ilişkilere e, işareti var. Öyle söyleyeyim. İkili ilişkiler, Aşk, sevgi, özdeğer konuları, e, maddi değerler, e, parasal konular, finanslar, bu tarz konulara çok e, böyle e, altını çize çize gökyüzü burada bizi uyarıyor aslında dostlar. Ha, bu arada şunu da söylemek lazım. Venüs güzellik, estetikle de alakalı olduğu için e, bu tarz işlemler için mesela e, hiç uygun olmayan günler var. E, şu anda hani cuma, hafta sonu vesaire şöyle birazcık e, bu tarz böyle işlem yaptıracaksınız eğer, biraz daha böyle ileriki zamanlarda Venüs biraz daha ilerledikten sonra Akrep'te e, belki şöyle bir iki hafta sonra vesaire atabilirsiniz oralara doğru, daha hafifleyebilir bu anlamda. Peki bu cuma günü başka gökyüzünde neler var? Şunu da hemen söylemem gerekiyor. Gerçekten bu cuma haftanın en zor günü ama şöyle güzel bir tane de etki var ki aslında oldukça da güzel. Güneşin ay düğümleriyle güzel bir etkileşimi var bu cuma günü. Dolayısıyla hani böyle e, hep sert etkiler aslında yok gökyüzünde. Bazı fırsatlar da olabilir. Özellikle Güneş burada bilinçle alakalı, e, yeni bilgi öğrenmekle ilgili, işte kariyer, işle, kariyerle alakalı konularda mesela e, böyle de bu sembolik çalışabilir. Atacağımız adımlarda e, böyle hızlı yol alma şansımız da olabilir. E, böyle durumlar da var aynı zamanda gökyüzünde. O yüzden evet, Venüs oldukça zorlayıcı pozisyonda, işte Uranüs var işin içinde vesaire. Hatta Ay'a baktığımız zaman mesela sabah saatlerde Ay'ın Merkür'le karşıtlığı var. Dolayısıyla iletişim kurmak çok zor olabilir. Empati kurmak, karşı tarafı anlamak, kendimizi ifade ederken de biz de zorlanabiliriz. Yanlış anlaşılmalara sebebiyet verebilir. E, zihnimiz karışık olabilir. E, böyle şeyler e, gayet görülebilir. Akşama doğru mesela ay, ay düğümleriyle yine zorlayıcı bir açı kuruyor. Tek kare açı kalıbını oluşturuyor. Yine burada özellikle duygusal e, anlamda bazı engellerle karşılaşabiliriz. Duygusal olarak e, kendimizi kötü hissedebiliriz açıkçası. Tam böyle istediğimiz gibi bir e, hani cuma akşamı için belki bir takım planlarımız vardır ama tam istediğimiz gibi e, gelişmeyebilir olaylar. Onu da söylemek istiyorum. Gerçekten çok zor bir gün ama tekrar söylüyorum, Güneşin ay düğümleriyle o güzel etkileşimiyle birlikte yine de bu cuma günü e, özellikle iş, kariyer gibi konularla alakalı e, gerçekten güzel adımlar atabiliriz. Güzel böyle engellere takılmadan hızlı yol alabiliriz sevgili dostlar.
Ve e, videoyu tamamlamadan önce bir şey daha söylemek istiyorum. Venüs'ün Akrep Burcu'ndaki yolculuğu ile ilgili sizin için oldukça ayrıntılı bir video çektim YouTube kanalımda, şu anda yayında. Eğer onu henüz izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle neden tavsiye ediyorum? Çünkü size orada bazı tarihler verdim. E, Venüs'ün özellikle hem zorlayıcı hem çok güzel fırsatlar bize sunacak tarihleri verdim. Diğer gezegenlerle etkileşim yaptığı tarihleri hepsini verdim. Detaylarıyla da beraber anlattım. O yüzden çok faydalanacağınızı düşündüğüm için tavsiye ediyorum dostlar. Mutlaka izleyin o videoyu. Bunu da hatırlattıktan sonra artık videomuzu tamamlayabiliriz. Bu cuma günü umarım zor bir gün olmasına rağmen umarım ama çok güzel geçer sizin için. Ve eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu cuma gününün en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. İşte o zaman dostlar gelin Instagram hesabıma da bir göz atın. Orada her gün bugünlük videolardan sonra e, hemen sonra ayrı bir post olarak his yüklemeleri paylaşıyorum dostlar sizinle. Theta Healing yöntemiyle yaptığım bu his yüklemeler günlük gökyüzüne göre özel e, paylaşıyorum. Ve bu cuma gününe özel hissi siz de almak isterseniz eğer işte o postun altında yorumlarda evet yazmayı unutmayın. Böylece bu cumaya özel his size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın.